beş de on de. altmış beş geldi. altmış beş geldi. Sat.
yetmiş abi.
yetmiş geldi, yetmiş beş geldi, seksen geldi.
Kuşlar iyi oynuyor.
Beyler kapalı kutu. Yani adam kalp krizi geçirmiş.
yirmi iki tane kuş ölmüş kümeste bak.
Ölmüş. Yani bakmadıklarından da kimse bakmadığından da yirmi iki tane kuş ölmüş kümeste. seksen geldi, seksen beş geldi.
seksen beşe beş takviye. seksene.
seksen beş seksen beş oldu.
E, on olsun.
doksan. Sat. Dur. Al. Kürşat. doksan değil mi? Beyazlar tek çıkarız. Beyler bu takıma fiyat var mı? Beyazlar sonra çıksın. Beyazlar takım sat. Beyler bunlara fiyat var mı? Var mı fiyat? Var mı? Var mı? Var mı beyler? Ver onları da onu. Beyler bu dördüne fiyat var mı?
Abi böğünün yirmisi var.
Böğünün yirmisi var. Beyler Gökün yirmi lirası geldi. Dördüne bir fiyat var mı?
Abi gitmeyecek hepsi.
Fiyat var mı beyler dördüne? Gök'e yirmi lira geldi. Dördüne bir fiyat var mı? Var mı? Var mı? Gök'ü yirmi liraya. Sattım. Ha.
Şükürler olsun.
Beyler bunlara fiyat var mı üçüne? Var mı üçüne bir fiyat? elli var mı elli üçüne? Aynı adamın kuşları. elli var mı? Var mı elli? Var mı? Var mı beyler üçüne elli lira? Var mı? Var mı beyler elli? Beyler bunlar dernek adına satılıyormuş. Bir fiyat var mı?
Tecavüz edeceğiz kuşlara diyor.
Var mı bir fiyat?
Kardeş çayda bekliyormuş. Bir saattir
Dernek adına satılıyormuş beyler bunlar son üç kuş. Fiyat var mı? kırk lira geldi. Var mı? Üçüne kırk lira geldi beyler.
İçen var mı abi çay?
Bebeğe takviye var mı? on lira geldi, topla. Topla topla. Beyler takviye var mı? Derneğe. Var mı?
Beş benden abi.
beş lira buradan geldi. Konuşanlardan al oğlum, konuşanlardan.
Beş kimdi abi? Burada içeride mi?
Burada burada sen yürü. Var mı beyler takviye? Var mı?
Yok ki abi.
Al abi on.
Beş daha geldi.
Beş daha verdim ben abi.
Al abi on daha geldi al. Var mı beyler takviye? Var mı? Birader kimse konuşmuyor. Yemin ediyorum çıt yok. Vallahi yemin ediyorum herkes önüne bakıyor. Aynen ondan alacak aslında. Boyacıyla ikisinden alacak. Al Furkan'dan al. Al Furkan'dan yapıştır. Yapıştır Furkan'a. Mehmet'e git. Kafayı sokuyor ya. Çok konuşuyor. Topla oğlum topla. Kadir'e git. Bak. Lütfü'yle Sinan'a git. Yapıştır onlara. Oğlum sabah beri karı kazanı gibi kaynıyorsunuz oradan lan ikiniz. Aa buraya gel bak. Al. Yapıştır buraya da. Aldın mı oğlum? Tamam. Bebekten de kırk lira al. Al ver şunları. Hakan bardağı kırılacak. Al. Onlar takviyeler. Bebekten de kırk lira al. Ver. Beyler, beyazlar oyunlu derler. Bu hayvan oyunlu belli dişi. Dişi olan oyunlu beyler. Erkekte bir daha salayım. Kuşun kanatları yani baş telekleri de yeni geliyor. Beyler oyunlu dişi. Var mı beyler bunlara fiyat? Var mı? Beyler takım fiyat var mı bunlara?
O düz olan da oyun.
Düz de oyunlu beyler. Tek dişiye otuz lira geldi. kırk lira geldi tek dişiye. Çiftine mi? Çiftine kırk lira gelmiş. elli geldi. elli beş geldi. altmış geldi. altmış geldi.
iki yüz milyon gaz yapmış.
Beyler elli beş geldi, altmış geldi. Kuş uçuracaklar alsın uçursun. O ne? yetmiş lira geldi.
yetmiş lira geldi beyler. yetmiş beş geldi. yetmiş beş lira geldi. Nerede seksen? Ha biraz bağırın. seksen geldi. yüz lira geldi direkt. yüz lira geldi. Var mı? yüz liraya. Var mı? Var mı? Beyler yüz liraya sattım.
Buradan buradan buradan.
Hayvanlar belki yani on beş yirmi gündür bakmıyorlarmış hayvanlara. Hayvanların içinden açlıktan ölen olmuş.
Vallahi abi.
Al yüz lira yaz kardeş.
Yok abi, yanlışlıkla getirdim.
Dedi kardeş.
Poyraz gel. Tamam kardeş sıra onda işte, bu çocuğunkini alacağım, onu ondan sonra alacağım. Ha gel, gel sen alayım, gel bekle oğlum, sen iki dakika daha bekle Poyraz, gel. Gel, gel. Beyler bunlara fiyat var mı? Dişi. İkisi de. Var mı bir fiyat? Tek pal dişi elli lira geldi. Beyler kuşların ikisi de güzel. Pal dişi elli lira geldi. Tamam elli de öbürüne geldi, yüz lira oldu. Var mı? Var mı beyler? Var mı? Var mı beyler? Var mı? elli elli geldi, yüz lira oldu. Var mı? Fatih abi. elli elli. He? Tamam, mermeri elli liraya sattım. Kuş kuş yaz. Al. Beyler bunu kaç lira olur abi? Bu kaç lira olur? elliye de ona gideyim abi. Abi beş daha alayım. Kaç lira olur abi? Beyler yüz lira olur diyor. Var mı? Var mı? Koy sandığına. Şu an. De. Bir saattir sabırsızlanıyorum.
Şeriflerin açılışı.
Gel abi. Beyler.
elli elli.
Ben elliyi duymuyorum ki kardeş.
Ya kaç olacak? yüz mü olacak? elli verdik.
Tamam. Beyler erkek duman.
altmış.
altmış. altmış beş.
elliye yirmi destek.
yetmiş. yetmiş. Var mı? Var mı? Var mı beyler? Gözü alışmıştır. yetmiş beş geldi.
yetmiş beş lira geldi. yetmiş beş lira geldi. Yeni gelenler mi? Bak. yetmiş beş lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Bebelere vereyim mi? Bebelere babam yapalım. Kaç lira olur? yüz olur mu?
yüz elliden aşağı olmaz.
Ne? Beyler yetmiş beş lira geldi. Yani yarıyı bulduk. Çocuklara takviye var mı gönülden? Bir yüz lira olursa belki ikna ederim bu ihtiyarı.
O kuşlar nerenin kuşu?
Ne? Aynı.
Çorum, Çorum, Çorum.
He he. Var mı bebeklere takviye? on lira geldi. seksen beş oldu. Var mı beyler takviye? on daha geldi, doksan beş oldu. Tamam, beş de Mehmet verdi oradan, işaret yaptı. Al. yüz liraya sattım. Sahibine bile bakmıyorum. Bebeklere verdim. Siftah ettik. Birader bir saattir böyle yapıyor. Yine ne yapayım? Kardeşim Allah razı olsun senden. Dur bir kız. Şey bu. Erkek. Beyler, erkek bir pullu gö. Var mı bu erkek fiyat?
elli ona verdik abi.
Kaç? Her taraf elli. Beyler bir yüz lira değil, üstüne bakmayın. Ha. elli elli geldi, altmış geldi, yetmiş geldi, yetmiş beş geldi. Var mı? seksen geldi. seksen beş. seksen altı nedir la? doksan geldi. doksan geldi. Var mı beyler? doksan üstü var mı? He? doksan beş mi oldu? Kardeş orada da doksan. Ha bura iki taraf. Şimdi bir dakika. Üç taraf. Tamam. yüz lira oldu. Bir dakika dur da bakayım sahip verecek mi? yüz lira geldi beyler. Var mı? yüz lira. Var mı beyler? Var mı? Var mı beyler yüz lira üstü? Aha buldum. Beyler yüz lira. Var mı? yüz liraya. Ne olur?
yüz elliden aşağı olmaz.
Dur bir ya. Sahibine diyor ki adamlar belki verirler. Allah Allah. yüz elli diyor, başka bir şey demiyor. Var mı beyler başka fiyat? yüz lira geldi. Var mı? Onu da alıyorum, verin.
Vermem abi. Vallahi yedi sekiz dakika.
Ya oynarsın.
Dur bir dakika, elli metre gidiyor aşağı.
Dur bir ya, Allah Allah. Bu senin para adamı. yüz on geldi. yüz on geldi.
Yok abi, yüz elliden aşağı.
La verek adam meraklı ya, misafir ya. Ya yüz on lira geldi. Ne? Aa dur bekle daha, niye hemen alıyorsun?
Bırak verme güzel al al.
Daha takviye geldi, bir dakika dursana.
Yok yok.
Reklam nerede ben ne yapayım? Beyler abi erkek daha. Abi erkek daha beyler. Var mı? yüz lirası var. yüz lira geldi. Var mı? Beyler kuşu almak isteyen gelsin baksın kuşa. Kuş gerçekten güzel.
dört yaşına kadar uçtu kuşlar.
Kaç yaşında bu? Beyler. Abi uğraşmaya yüz elli lira diyor. Kuş beş altı yaşında var diyor. dört yaşına kadar da uçtu diyor. yüz on oldu. Erkek ama ok gibi erkek. Çok güzel. Kuş çok güzel beyler. yüz on lira geldi. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı beyler yüz on üstü? Var mı? yüz ona. yüz on.
yüz otuz ver. yüz otuz ver.
Ben de sattım abi. yüz otuza sattım beyler. Şunu da vereydim ya pulluyu. yüz on beş geldi daha hala vermem diyor ya. Sen bir on daha verin mi? yüz yirmi geldi pulluya.
Hangisine?
Pulluya.
Yok baba. Yok.
Ula ver işte, ne iniyor? Beyler buna fiyat var mı? Erkek. Var mı? Var mı? Bunu da bana olur Atilla abi.
yüz yirmi yüz kağıt olur.
Beyler yüz lira diyen var buna. Aynı kuşlardan, farklı kuş değil.
O, oynar oynar bunlar da oynar.
Oynar beyler bunlar da diyor. Var mı yüz lira diyen? Var mı? Var mı beyler bir para? yüz diyen var mı? Ver şu pulluyu vereyim bak. Beyler aha böyle bir dişi. Beyler bu dişiye fiyat var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Başka.
Beyler bu kuşların hepsi uçan hayvan. Her gün uçuyor. Güzel güzel gözleri. Kırmızı değil. Erkek elle ama erkek.
Erkek erkek.
Erkek beyler. Var mı? Var mı? altmış lira geldi. altmış geldi. Var mı? Var mı? Var mı?
Çek.
Ne olur abi?
Çek ya yüz elli kağıttan aşağı olmaz.
Kaç? Beyler yüz elli lira olur diyor. Var mı yakın bir fiyat? Abi düşün. Evet. Atilla bunun boynunda bir sıkıntı var. Var var. Boynunda sıkıntı var beyler bunu şimdi. Beyler bu erkeğe fiyat var mı? Var mı beyler bu erkeğe fiyat? Atilla abi taban ne olur bunun? elli lirası geldi. ellisi geldi beyler. Var mı fiyat? Var mı? Var mı? elliye.
Gel gel.
Al elli lira yaz. Kimde? Şaşırttı. Pulluyu vererek gel yüz yirmi. Beyler makina makina. Var mı bu dişiye fiyat? elli lira geldi dişiye. altmış geldi. Dişiye altmış lira geldi beyler. altmış lira geldi. yetmiş lira geldi. yetmiş lira geldi. yetmiş beş. yetmiş beş. Ver Ali, sıkıntı yok. Taban yok şu anda.
Kuşlar iyi kuşlar iyi. Gelin bu kuşlar hep uçur.
Tamam. yetmiş beş geldi beyler. Var mı? Var mı? Var mı? Ne olur?
yüz yirmi beş.
yüz lira diyen var mı beyler? Sattım.
Yok vermem bize.
yüz lira hakkım mı?
Onlar, onlar hep kuş oynadı vallahi vermem.
Sattım dedim ya. Arkadaş sen de al ver yüz liraya. Ver. Onu vermem, bunu vermem. Yem lazım.
Ya böyle satmıyorsan satayım istiyorsan. Beyler, bu hayvan da oyunlu ama belki hayvan kutuda strese de girmiş olabilir. Bak, bu hayvana fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Erkek.
Dişi.
Dişi mi? Dişiymiş beyler bu hayvanda. Ama kutuda strese girdi ama boynunda bir şey var. Altına almıyor hayvan. Yani strese de girmiş olabilir. Var mı fiyat? Oyunlu yalnız. Var mı? Var mı? Ona vermez. Yani yirmi lirası geldi, vermez abi biliyorum. Çünkü o hayvanda bir şey yoktur o. O uçuruyor.
Onun anasını on milyar birisine verirsen hepsi de
O da dişi. Dişi dişi. Beyler bu dişiye fiyat var mı? Beyler bu dişiye fiyat var mı? Var mı? altmış lira geldi. Şu çocuklara konuşsana.
Allah.
Torunlar evde çikolata bekliyor ya. Torunlar evde çikolata bekliyor. Yapma etme eyleme böyle ya. Beyler altmış lira geldi çocuklardan. yüz lira geldi direkt. yüz lira geldi. Var mı? yüz lira. yüz lira.
Mehmet vallahi kuşlar çok iyi kuşlar.
yüz liraya sattım. Al Mehmet Gül'den. Fahrettin abi senin mermerlerden bir dişiye seksen lira geldi. Olur mu? Ya kimi ne iniyorsunuz arkadaş? Bura mezat ben satıyorum. He? Satıyorum seksene. yüz lira olur diyor kardeş. seksen liraya verin. Bir şey diyemiyorum.
Kuş tırlatma değil zaten. Kalkarken de patır patır oynar da.
Beyler erkek. Ay yavrum benim, ay maşallah. Ha. Beyler var mı erkeğe fiyat? yetmiş beş lira geldi. yetmiş beş lira geldi. Var mı beyler? Var mı?
Beyler yetmiş beş lira geldi. Var mı fiyat? Var mı? yüz lira geldi. yüz lira geldi. Var mı? Var mı? yüz liraya
Ya verilmez vallahi.
sattım. Al aynı yer. Beyler şaka maka bir tarafa, kumesine gidin alamazsınız o paraya. Belki iki yüz iki yüz elli tane kuşu vardı. Var ne kadar lan Atilla abi? iki yüz elli var mı?
Vallahi gelirken acayip kuşlar gelsinler de alsınlar.
Ve beyler, aha böyle bir dişi daha. Var mı dişiye fiyat? Var mı? Var mı beyler dişiye fiyat? Var mı?
Oyunda oyunda niye?
Oyunludur belli hayvan. Ama uçurduğun için işte. Bir iki gün yatırsan sıkıntı yok. La sabahın köründe gidiyor. Ezandan önce orada. Akşama kadar orada. Bir yandan kuş uçuyor, bir yandan devam. Ramazanlara veriyorum abi. Beyler fiyat var mı dişiye? Dişiye fiyat var mı? Hakan bir çay ver, ağzım kurudu Hakan. Fiyat var mı? Var mı dişiye? Var mı? Duman dişiye fiyat var mı? Yenisini ver abi.
Evet, şimdi hepsini deli ediyorum.
Ver bay. Gel şu bükü de. Şunu da yüz yirmiye sat. Pulluyu satak gel ya.
Baba, şimdi deli ediyorum. Göz alırsın lan, göz alırsın lan, göz alırsın.
Yavaş kız. Sakin git.
Benim için belki ben
Beyler. Aha böyle bir dişi.
Bir daha kaldırsana abi göremedim.
Bir dakika dur, gözü alırsın diye. Bu seri. Çok seri. Biri seri hayvan belli. Daha kutudan çıkarttım lan öyle yapıyorsa sonunu sen düşün. Beyler. Şuncacık yerde dört takla vurdu, hesabını kendin yapın, bir uçuyor. Fiyat var mı? elli. elli geldi. yüz geldi. elli geldi, yüz geldi. elli geldi, yüz geldi. Var mı? Var mı? yüz on geldi. yüz yirmi geldi.
Birazdan sokacağım.
Bak görüyorum ben buraya geldim hepsi buraya geldi.
Şart olsun sokacağım birazdan. Bak ağırdınız ha. yüz yirmi lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Beyler konuşandan takviye alayım mı? Vallahi mantıklı. Ah.
Ben gidiyorum, hadi iyi akşamlar.
Gitme gitme gel. Yazdım beş beş on lira. Alırız, sıkıntı yok. yüz otuz oldu Mehmet'te yani. Var mı başka? Cücükten de beş lira geçirin, yüz otuz beş oldu. Var mı konuşan başka? Emre'ye de beş geçirdim, yüz kırk oldu. Ben bilmem. Bir saattir kaynatıyorsunuz. yüz kırk liraya abi.
yüz elli olur.
Abi yüz kırk geldi. Bir şey de takviyeyle topladım. Ben onu satarım. yüz kırk liraya sattım. Git al onlardan takviyeyi, nasıl olsa verecekler onlar mecbur. Sen ver.
yüz kırk, yüz kırk.
yüz kırka gitti. yirmi, on oradan alacaksın. on lira da onların ikisinden alacaksın.
Bak bu kuş Yozgatlara yüz yetmiş beşi buldular dışarıda iki yüz lira vermedi. Haberin olsun. Bak Yozgatlar bu kuşa iki yüz lira verdiler.
Beyler. Bak. Bak on lira burada var. on lira da Emre'gil'den alacağım.
Gitti bu para abi.
Alın oğlum, beni ilgilendirmez. Yapıştırın. Beyler. Bu erkeğe fiyat var mı? yetmişi var, yüzü var, yüz onu var. Bu kuş diyor yüz yetmiş lirayı gördü diyor beyler.
yüz yetmiş beşi dışarıda da iki yüz lira verdiler Yozgat'ta. Bu kuş o zaman hiç uçmadıydı. Şu anda yarım saat kırk beş dakika uçuyor bu kuş.
yüz otuz lira geldi. yüz on geldi, yüz otuz geldi. Tamam sen, sen şey yap, ben çocuktan alırım o parayı. Beyler yüz otuz lira geldi. Var mı fiyat? Var mı bu erkeğe fiyat? Aynı atmaca gibi duruyor yemin ediyorum. yüz otuz geldi, yüz otuz beş geldi.
Vallahi Önder, Önder riske atıyordu geçen vermedim ben. İki aydır kaç aydır.
Beyler var mı? yüz otuz beş lira geldi. Var mı? yüz otuz beş liraya. yüz kırk geldi. yüz kırk nerede? yüz kırk geldi, yüz elli geldi. yüz altmış oldu. yüz altmış oldu. yüz elli, yüz altmış. Var mı? yüz yetmiş. yüz yetmiş. Var mı? yüz seksen geldi.
Gençler o kutuyu kuşu, kuşları kutuya koyun, kutuya koyun, kutuya koyun. yüz seksen geldi. Var mı? Var mı? Var mı? Sat. Tık.